II. Abdülhamid'in gizli hafiyeler ağı o kadar büyüktü ki, sarayda kim fısıldaşsa, ertesi gün padişahın önüne raporu düşerdi. Rivayete göre Abdülhamid'in İstanbul'da 30 binden fazla muhbiri vardı. Kahvecilerden hamallara, hatta bazı devlet görevlilerine kadar herkes gizli bir rapor taşıyıcısı olabilirdi. Bu kişiler, şehirdeki dedikoduları, siyasi söylentileri ve isyan hazırlıklarını saraya iletirlerdi. Abdülhamid de Yıldız Sarayı'nda kurduğu özel istihbarat masasında her raporu tek tek okurdu. Hatta öyle ki bazı devlet adamları kendi konuşmalarını bile ertesi gün padişahın elinde görünce sarayın duvarları bile bizi dinliyor derdi. Peki bu dev istihbarat ağı gerçekten 30 bin kişiden mi oluşuyordu? Yoksa bu Abdülhamid'in düşmanlarını korkutmak için yaydığı bilinçli bir efsane miydi? Tarihçiler hala ikiye bölünmüş durumda.